Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün annemle annemin mutfağında güveç yapıyoruz. Kanalıma abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Ayrıca videolarımı sevdiklerinizle de paylaşabilirsiniz. Şimdi bu güveci annemle nasıl hazırlamışız hep beraber izleyelim. Güvecimiz için önce tabana kaburga üstünden çıkarttığımız bir avuç kadar kaburga yağlarını koyuyoruz. Üstüne bir büyük kaburga ve yedi yüz gram kuşbaşı doğranmış eti ilave ediyoruz. Etin üstüne üç dört parçaya böldüğümüz on beş tane ince sivri biberleri, arkasından ikiye böldüğümüz üç orta boy soğanı ve bir büyük baş sarımsağı ekliyoruz. Şimdi tuzlu suda beklettiğimiz beş patlıcanı da ekliyoruz. Patlıcanın üstüne küp küp doğradığımız üç patatesi de ekliyoruz. Patatesin üstüne bir tutam doğradığımız maydanoz ve bir yemek kaşığı karışık salçayı da ekleyip en son beş orta boy domatesi de ilave ederek güvecimizi hazırlıyoruz. Bu aşamada tuzunu da ekleyip kapağını kapatabiliriz artık. Ocağa alıp kısık ateşte yemeğimizi pişmeye bırakıyoruz. Yemeğimiz bir saattir ocakta pişiyor. Su koymadan ve karıştırmadan bu şekilde kısık ateşte pişiriyoruz. Şimdi iki saattir yemeğimiz ocakta. Bir kere karıştırdım ve yemeğimiz pişmiş. Artık ocağın altını kapatabiliriz.
Denemek isteyenlere şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.